Maalesef otuz beş liraya dop dolu hamburger olur mu demeyin. Ben yaptım oluyor. İçine cheddar peynir bile koydum. Size de tüm detaylarını anlatıyorum hemen. Yani yaptığımız burgerleri dışarıda tanesi kaç T L'ye satılır bilemiyorum ama evde bayağı bir uyguna geliyor. Bu devirde zaten ailecek bir hamburgerciye gitsek dört haneli rakamlarla hesap ediyoruz, şaka gibi. Tarifin bu kadar güzel olacağından habersiz yapıyorum. Görüntüsü gerçekten muhteşem. Bakın hemen içinde göstereyim. Yanına patates yaptım mı oldu bu iş. Ay ağzımı yaktım. Eyvah, evde hiç yemek kalmamış. Üstelik de çok açım. Neyse ki aklıma dahi yani pratik bir fikir geliyor. Şimdi elimizi bile sürmeden yemek yapacağız. Soğan, sarımsak, kıyma, salça, baharat derken biraz coşup hepsini robottan çekiyorum. Eldivenimi taktım, ameliyata girişiyorum. Bir bardakta pirinç ekledim. Minnak biberlerimi doldurup tam ölçü yaptığımdan kendimle gurur duyuyorum. Eminim ki dolmayı beyaz ve şekerli yapanlarınız var. Ama ben salça kadınıyım. Dolma dediğin zaten salçalı olur. Sadece iki dakikada humus yapıyoruz. Sakın dışarıdan almayın. Zaten onların tadı çok çirkin oluyor. Çok pratik bir tarifle geldim. Videoyu çekerken biraz moralim bozukmuş sanırım. Bu surat ne ya? Neyse, takipte kal şekerim. Eyvah, misafirlerim gelmek üzere. Evde de bir sürü yapacak iş var. Ne yemek yapacağım derken aklıma dahiyane bir fikir geliyor. Soğan ve maydanozları güzelce çektim. Yeşil biber de ekliyorum. Kırmızı biber ve domatesi de hop attım blender'a. Hepsini bir kaba aktarıyorum. Salça, sarımsak, baharat, ufak bir karabiber hapşırması, kıyma ve lezzet versin diye yağ da ekledim. Bayağı bir çok oldu. Bakalım kaç tane çıkacak. E hadi bakalım fırına gidiyoruz. Toplamda on dokuz tane çıkmış. Fırıncı abi içine bol koy, misafirlere ayıp olmasın dedim. Ay beş dakikada günü kurtardım valla. Tam bir şeyler yiyecekken o da ne, evde hiçbir şey kalmamış. Neyse ki aklıma pratik bir fikir geliyor. Önce soğanları küp küp doğradım. Sonra biberleri de aynı şekilde doğradım. Biraz salça, sarımsak ve rendelediğim mantarları da ekleyip hafif pişirdim. Evde kalmış domatesler de burada. Et yerine baharat ekliyoruz. Veganlar böyle hileler yapıyormuş. beş dakika falan sürdü sanırım hazırlamak. E bana afiyet olsun. Eyvah, evde bir sürü patlıcan var ama hiç kıyma yok. Neyse ki bu gibi durumlarda hemen Mualla teyzemi arıyorum. Bana etsiz bir tarif vererek günümü kurtaracağını söyledi. Sağ olsun. Mercimeği önden kara suyu çıksın diye beş dakika kaynatacakmışım. İçinde bol bol malzeme var ama bence en önemli kısmı ekşili ve naneli olması. Umarım Mualla teyze beni kandırmıyordur. Ne dediyse yapıyorum. Patlıcanları bu şekilde doğrayıp bol tuzlu suda acısını almazsan güzel olmuyormuş. Bir mercimek bir patlıcan şeklinde tencereme dizdim. Kenarından bozmadan çok azıcık su ekledim. Bakınız tam temasında pişmiş. Bunun üstüne sarımsaklı yoğurt ne yakışır aslında. Eyvah, evde bir sürü patlıcan var. Neyse ki hemen Mualla teyzemi arıyorum. Aa hayır hayır, bu o video değildi. Patlıcanlara pijama giydirip bol tuzlu su banyosu yaptırdım. Mühendislik okumanın faydasıyla şöyle bir düzenek hazırladım. Atom bombası gibi patlaması için iyice kuruttum. Patlıcanları hafif kızartıp soğan, biber, salça, patlıcan, rende domates, Bol sarımsak bu yemeğin olmazsa olmazı. Baharat, tuz ve kendi suyuyla pişiyor. Kankisi pirinç pilavı yanında, pilavımız tam tetematında olmuş. Dünden kalan patlamış mısırımı afiyetle yiyecekken o da ne? Bu mısır yumuşacık olmuş. Tam çöpe atacakken aklıma dahiyane bir fikir geliyor. Bir kaba biraz mısır doldurup doğruca mikrodalgaya koştum. otuz saniye ısıttım. Şunun çıtırlığını dinleyin çabuk. Film saatim gelmiş bile. Takipte kal. Eyvah, bütün ev iğrenç sarımsak kokuyor. Üf, şimdi ne yapacağım ben? Neyse ki aklıma dahiyane bir fikir geliyor. yüz seksen beş saat süren bu görevi başarıyla tamamladım. Bu sarımsak soymayı kolaylaştıracak bir şey varsa lütfen söyleyin. Evimin pelerinsiz süper kahramanı yine iş başında. Ben bayağı püre olana kadar çektim. Görünüşte iki ama esasen bir buçuk kavanoz yaptı. Üstüne zeytinyağını bastım. Şimdi kimin evi sarımsak kokuyormuş bakalım.